Ver istersen ben ütüleyeyim. Anneciğim özür dilerim her şey için. Niye hala kötü davranıyorsun bana?
Yalancısın, güvenilmezsin. Hırsızsın. Daha sayayım mı?
Rahatlayacaksan say.
Bir de böyle üzülüyormuş gibi yapıyorsun ya. Zerre inanmıyorum sana biliyor musun? Ağlasan da bağırsan da inanmam. Yerin dibine batsın senin yalanların be.
Keşke Hasan yerine ben ölseydim. Ya da abim yerine ben hapse girseydim. Daha mutlu olurdun değil mi?
Bu laflarını acıyacağımı sanıyorsun değil mi Elif? Gözümde daha çok küçülüyorsun be. Al şunları ütüle. Gözüm görmesin seni ortalıkta. Ha, o kulüpteki işine de devam etmeyeceksin. Unut orayı.
Zaten ben atıldım oradan. Başka bir kafede iş buldum. Yarın ilk iş günüm.
Çok iyi olmuş. Münasip olmuş.
Elif.
Ben sana bir daha karşıma çıkma demedim mi?
Bak son kez konuşacağız. Hadi bin arabaya.
Hayatta binmem.
Elif bak lütfen bin arabaya.
Bırak kolumu.
Güler'in kızı değil mi? Aa evet o vallahi.
Bak çekil git şuradan, yine başıma bir iş açacaksın.
Bak son kez konuşalım. Sonra istersen giderim. Bir daha da çıkmam karşına. Hadi bin.
Sırf kendimi düşündüğüm için biniyorum.
O vallahi gördün mü? Gördüm, bindi arabaya gitti. Evet.
Ah ablacığım ya. Perişan ettin kendini. Merak etme, Onur elbet arayacak. Ya seni arayacak ya beni arayacak. Ya da ne bileyim eniştemi arayacak. Ben arayayım mı eniştemi? Gelsin mi Ankara'dan, ister misin?
Hayır Yeliz, lütfen. Sakın öyle bir şey yapma. Bir de onunla uğraşamam.
Ay iyi de abla. Ben inanamıyorum size ya. Nasıl saklarsınız böyle bir şeyi? Yani elbet ortaya çıkacak, bilmiyor musunuz?
Yeliz, lütfen çıkar mısın?
Ben Onur geldiğinde burada yalnız başıma olmak istiyorum, oldu mu?
Tamam. Onur gelsin öyle giderim, olur mu?
Yelizciğim lütfen. Hatta Kader'e söyle, o da çıksın. Ben iyi olacağım, merak etmeyin. Hadi.
Peki. Nasıl istersen öyle olsun.
Niye geldik buraya? Onur konuşacak başka yer mi yok? Gidelim buradan.
Elif bak ben sensiz ölüyorum. Çok seviyorum seni. Günlerdir arıyorum, telefonun kapalı. Yanına geliyorum, kovuyorsun. Ne haldeyim haberim bile yok. Ben sensiz yapamam. Eğer beni istemiyorsan şimdi söyle. Çünkü artık senden başka beni hayatta tutan hiçbir şey yok. Söyle istemiyorsan. Bunu bilmeye hakkım var.
Bu da başka bir oyunun mu? Komiksin gerçekten ya. Sen daha beni tanımıyorsun bile. Gelmişsin burada seni seviyorum, yok sensiz ölürüm falan. Çocuk mu var senin karşında? Git sen bu salak yalanlarına başka kızları kandır.
Peki tamam. Ama şunu bil. Ben seni çok seviyorum.
Nereye? Onur nereye gidiyorsun? Beni burada bırakma.
Madem inanmıyorsun bana, kanıtlayacağım.
Saçmalama. Ne yani, kendini uçurumdan aşağı mı atacaksın?
Evet.
Onur saçmalama, in şu arabadan.
Elif çekil.
Onur saçmalama, in!
Çekil.
Onur in!
Sana seni sevdiğimi kanıtlayacağım.
Onur! Diyorum sana dur, inanıyorum. Dur, dur, dur. İnanıyorum, dur. Dur, dur. Aç şu kapıyı, aç! Onur aç şu kapıyı!
Bir daha sakın bana böyle bir şey yaşatma. Sakın. Ben artık senin yanındayım.
Daha iyi misin?
Sen yanımdasın, nasıl iyi olmam ki?
Onur, kızma ama bir şey diyeceğim.
Ben sana nasıl kızayım? Söyle hadi.
Geceden beri eve gitmemişsin. Annen çok merak etmiştir şimdi.
Ben bir daha o eve gitmem.
Ya saçmalama. Öğrenmeye hakkın var. Gerçek baban kim? Senden bunu niye sakladılar? Biliyorum zor ama yüzleşmen gerek.
Belki de haklısın. Gidip her şeyi konuşmalıyım.
Bilmemekten daha iyidir, emin ol.
Ama sen de gel benimle.
Ben mi? Benim ne işim var?
Yani yalnız gitmek istemiyorum. Sen de gelirsen ancak o zaman giderim. Lütfen.
Tamam. Senin için gelirim.
Tamam. O zaman ben annemi arayayım, sen de arabaya geç.
Onur.
Konuşmak istiyorum.
Tamam anneciğim. Evdeyim ben. Hadi gel eve konuşalım, anlatayım sana her şeyi ha.
Evde olmaz, dışarıda buluşalım.
Peki. Sen nasıl istersen. Sen nereye istersen ben oraya geleyim.
Kulübe gel, orada konuşacağız.
Tamam canım. Tamam, geliyorum hemen.
Ne oldu?
Konuştum. Evde bizi bekliyor. Her şey için sağ ol.
Her şey iyi olacak. Birlikte hepsinin üstesinden geleceğiz.
Biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.